Ee, çok meşakkatli bir çalışma yapıyoruz. Bu çalışmayı da kamumuzla, e, Türk-İş Konfederasyonumuzla, işçi temsilcilerimizle ve bütün işverenlerle beraber yapıyoruz. Benim bugün altına çizmek istediğim birkaç tane konu var. Sizlerle ara ara paylaştık bunu. Belirli açıklamalarımız oldu, belirli basın paylaşımlarımız oldu. Ben bazı prensiplerimizin tekrar altını çizmek istiyorum. Bir kere hakikaten çok meşakkatli bir süreç yönetiliyor. Çalışanların görüşlerini alıyoruz, anketler yapıyoruz, anlık görüşlerini alıyoruz. Bakanlığımızın bir anketi vardı. Buradan çok yine istifade ettik, etmeye devam ediyoruz. On binlerce satır veri analiz ettik, etmeye devam ediyoruz. Küçük, orta, büyük işletmeleri segment segment analiz ediyoruz. Görüşlerini, asgari ücrette taleplerini, önerilerini, eleştirilerini alıyoruz. E, kamunun görüşünü alıyoruz. Sivil toplum örgütlerini, meslek örgütlerinin tek tek görüşlerini alıyoruz. Dolayısıyla bizim için en önemli konulardan bir tanesi çok kapsayıcı, herkesin görüşünü aldığımız bir süreç olması. TİSK bütün bu görüşleri aldı ve bu toplantılarda hem devletimizle hem de çalışan kesimi temsil eden Türk İş'le bunları paylaşıyor olacağız. Prensiplerimiz neler? Bir tanesi, biz bu sene üçlü imza istiyoruz arkadaşlar. Yani kamunun imzaladığı, Türk İş'in çalışan kesimi temsil eden konfederasyonumuzun imzaladığı, aynı zamanda işverenlerin de imzaladığı üçlü bir mutabakata ihtiyacı var. Dünya, ülkemiz kolay zamanlardan geçmiyor. Pandeminin halen ortasındayız. Böyle bir mutabakat uzun yıllardır görülmedi. Bu mutabakatı bu sene yapmak istiyoruz. Yani bu sene e, işveren fedakarlık yapsın, kamu destek versin, e, çalışanların da rızasıyla beraber üçlü bir imza arayışındayız. Biliyorsunuz e, son yıllarda işveren kesimi, ondan önce işçi kesimiyle e, imzalanan e, yıllar var. Bu sene altını çizdiğimiz konu bizim üçlü imza oldu. Bir diğeri hızlı bitirmek istiyoruz. Çok gündem oluyor bu konu. Doğal olarak çok gündem oluyor. Hepimizi ilgilendiriyor. Yani asgari ücretli altı milyon yüz bin kişi değil, onların aileleri, asgari ücrete yakın ücret alanlar, asgari ücrete yakın almasalar da bu ücret zammından olumlu veya olumsuz bir şekilde etkilenecek milyonlar var. Dolayısıyla tüm kamuoyunun ilgisi burada. Bunu hızlı belirleyelim. Ee, ülkemizin de yoğun bir gündemi var. Dünyamızın yoğun bir gündemi var. Bu gündemi bir mutabakatla halledelim. Bunu bir gündem maddesi olmaktan çıkaralım arzusundayız. Dengeli bir ücret dedik arkadaşlar. Dengeli bir ücret. Yani burada çalışanların e, enflasyona ezdirilmemesi yönünde hem bakanlığımızla, Sayın Bakanımız bunu e, birkaç kez arz etti. Sayın Cumhurbaşkanımız bunu e, birkaç kez ifade etti. Hem işçi kesiminin hem de işverenlerin genel bir mutabakatı var. Bu uzun yıllardır görülmemiş bir mutabakat. Bu sevindirici haber.
Ama dengeyi kaçırmayacak, çalışanları e, ezilmeyeceği, bunu ben de ifade etmek istiyorum. Ama bir taraftan da e, uzun vadeli yatırım, istihdam döngüsünü kırmayacak bir asgari ücret arayışı içerisindeyiz. Hızlı olsun dedik, üçlü imza olsun dedik, dengeli olsun dedik. E, sonuncusu da ülkemize, bütün çalışanlara, vatandaşlarımıza, sizlere hayırlı olmasını e, temenni ediyorum ben. E, dediğim gibi toplantı bugün üçüncü toplantı. Ümit ediyorum en kısa zamanda bu süreci hep birlikte olumlu, güzel e, bir şekilde tamamlarız. Benim yine altını çizmek istediğim başka bir konu. Burada her ne kadar kamuoyunda bazen taraflar olarak e, nitelense de işçi kesimini temsil eden Türk-İş, kamuyu temsil eden e, bakanlığımız ve işvereni temsil eden TİSK arasında hakikaten kuvvetli bir işbirliği, kuvvetli bir uyum var. Bazen mutabık kalamadığımız konular var ama biz üç tarafta üçlü sacayanın en önemli temsilcileri olarak ülkemizin geleceği için doğru kararları vermeye çalışıyoruz. Çok pozitif e, esasında bir iklimle e, bu toplantılar geçiyor. İnşallah sonucu da neticesi de böyle olur. Ben bugün geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yani e, şu an komisyonda e, yaptığımız toplantılarda herhangi bir kesimin bir rakam e, önerisi olmadı. Görüşler, analizler birbirleriyle paylaşılıyor. Yani bu sene her zamankinden çok daha kuvvetli bir veri analizi, anketler, işletmelerden, işletmelerin sahiplerinden alınan görüşler, çalışanlardan alınan görüşler var. Ee, yani şunu söyleyeceğim ben tabii e, bazen e, bizlere düşük gelen, bazen bizlere yüksek gelen farklı farklı rakamlar zikrediliyor. Bu rakamları çözmede e, devletimizin işverene vereceği teşviklerin, çalışanlara yapılabilecek bir takım vergi indirimlerinin e, hakikaten oyunu çok rahatlatacağını düşünüyoruz. Ee, özellikle vergi indirimi veya e, teşvik konusu e, hakikaten burada belirleyici olacaktır. Bu destekleri de alabilirsek biz e, üçlü imzaya ulaşabileceğimizi düşünüyoruz. Yani burada e, TİSK çok kuvvetli bir irade ortaya koyuyor. Eylül ayından beri biz üçlü imza istiyoruz, bunu ifade ediyoruz. Yani ülkenin buna ihtiyacı var arkadaşlar, onu söyleyeyim. İşçi, işveren, kamu ayrımına biz zaten karşıyız. Bu söylemi bugün e, duymamışsınızdır. Bu söylemi TİSK üç yıldır söylüyor. Biz işçi, kamu, işveren diye bir ayrım istemiyoruz. Hep birlikte karar almak istiyoruz. Ee, İnşallah bunu yapabiliriz. Ee, yani yapabilecek miyiz, yapamayacak mıyız? Bunu hem zaman hem e, tarafların esasında e, amaçları birbirine gösterecek. Şu anda rakam zikredilmedi. E, paylaşılan analizler var. Kısa sürede e, bu e, analizleri bir araya getirip mutabakat sağlayacağımıza inanıyoruz. Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Kolay gelsin sizlere. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz.